Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. 4 numaralı Oğlum Anıl starttan çıkmadı sayın yarışseverler. Şimdi evet, şimdi başladı. Rakiplerinin yaklaşık 200 metre kadar gerisinde Oğlum Anıl. 5 numaralı Pico Pico liderliği aldı. Yarım boy kadar fark yaptı. 6 numaralı Winter Sunshine takipte. 2 boy kadar geride içeride 1 numaralı Key of Magic, hemen dışında Kuyruklu Yıldız, 1 boy kadar geride Best Friend sırasıyla 1600 metre start yeri geçildi. 5 numaralı Pico Pico 1 boy farkla lider. İkincilikte 6 numaralı Winter Sunshine var. 1 boy kadar geride 1 numaralı Key of Magic, yarım boy kadar geride 3 numaralı Kuyruklu Yıldız. 2 boy kadar geride 2 numaralı Best Friend sırasıyla 1400 metre start yeri de geçiliyor. Koşudaki lider 5 numaralı Pico Pico, fark yine 1 boy kadar. 6 numaralı Winter Sunshine takipte. Yine 1 boy kadar geride 3. 1 numaralı Key of Magic, hemen dışında 3 numaralı Kuyruklu Yıldız. 2 boy kadar geride 2 numaralı Best Friend sırasıyla Safkanlar 1000 metre start yerini de bu şekilde geçiyor. Koşunun lideri 5 numaralı Pico Pico. İkincilikte yine 6 numaralı Winter Sunshine var. Üçüncülükte içeride 1 numaralı Key of Magic, dışında Best Friend ve Kuyruklu Yıldız sırasıyla son 800 metreye girildi. Koşudaki liderliğini 5 numaralı Pico Pico koruyor. Dışına 2 numaralı Best Friend atak yaptı. Üçüncülükte kaldı Winter Sunshine, bir boy kadar geride. 1 numaralı Key of Magic onun da bir boy kadar gerisinde Kuyruklu Yıldız sırasıyla son 600 metreye girildi. Farkı 3 boy yaptı 5 numaralı Pico Pico, virajı da bu farklı önde döndü. İkincilikte 2 numaralı Best Friend, üçüncülükte 1 numaralı Key of Magic var. Son 400 metreye girildi pistin ortasında. 5 numaralı Pico Pico yarış lideri, ikinciliğe 1 numaralı Key of Magic atak yaptı. Üçüncülükte Best Friend var. Son 200 metreye girilirken fark 4 boy kadar. 5 numaralı Pico Pico yarıştaki liderliğini koruyor. Key of Magic, Best Friend dış kulvardan atak yapmaya çalışıyor. Koşuda son 100 metre. Fark 5 boy kadar. 5 numaralı Pico Pico 408 gün arasına rağmen yarışı 5 boy farkla kazanıyor. 2 numaralı Best Friend yarışın ikincisi oldu. 3 numaralı Kuyruklu Yıldız 3. 1 numaralı Key of Magic 4. 6 numaralı Winter Sunshine'da yarışı 5. tamamladı. 5 numaralı Pico Pico Muhammed Mirbilgin'le İzmir'de yapılan 3. koşunun galibi oldu.